Zarafeti, disiplini ve ekran ışığıyla yıllardır adından söz ettiren bir isim, Özge Ulusoy. 1982'de Ankara'da doğdu. Baleye olan tutkusu, onu Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'na taşıdı. 2003'te Türkiye Güzellik Yarışması'nda ikinci oldu. Ardından modellikten oyunculuğa, sunuculuktan reality şovlara uzanan çok yönlü bir kariyer inşa etti. Ancak son dönemde bambaşka bir konuyla gündemde. Uluslararası Kalite Ödülleri adı altında düzenlenen bir organizasyonda dolandırıcılık iddiaları gündeme geldi. Henüz netleşmiş bir durum yok, ancak sosyal medya bu haberle çalkalanıyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Bu iddialar doğru olabilir mi, yoksa hedef alınan bir başarı mı söz konusu? Yorumlarda buluşalım. Beğenmeyi ve daha fazlası için takipte kalmayı unutma.